Arkadaşlar, bugün tinnutus yani kulak çınlamasından bahsetmek istiyorum. Türkiye'de GDO'lu gluten, GDO'lu inek ürünleri ve şeker tüketiminin çok fazla olması nedeniyle leaky gut denilen sızdıran bağırsak sendromu herkeste vardır. Yani herkeste ağır metal maruziyeti söz konusudur. Dolayısıyla toksik yük artmıştır. Tinnutus yani kulak çınlamasında detoks çok önemlidir. Bu nedenle şter 3, şter 4, şter 6, şter 9 ve şter 10 minerallerini en az 6 ay dilaltı şeklinde 10'ar adet alalım. Bunun yanında en az 2,5 litre alkali iyonize su içelim. Tinnutus yani kulak çınlamasında 1, şter 1 yani kalsiyum fluoratım ve 3'ler 11 yani silika minerallerini 10'ar adet dil altı şeklinde semptom bitene kadar alalım. 2. Liposomal D3K2 3 şler 7 yani magnezyum fosforikum mineralini daim alalım. 4. Doğal lavman protokolü uygulayalım. 5. 3 günlük su orucu tutalım. 6. Aktif formda B12 vitamini kullanalım. 7. Kulağa onar damla nanogümüş suyu damlatalım. Semptom bitene kadar. 8. Klorella, iyot, bor ve çinko takviyeleri önemlidir. 9. Kulak çınlamasında paçuli uçucu yağını kulak memesi veya kulağın arkasına masaj yapmak etkili olur. Ayrıca selvi, ardıç ve lavanta uçucu yağlarını da aynı şekilde kullanabiliriz. Araştırmalara göre 4 kişilik bir aile bir yılda 1 ton gluten tüketmektedir. GDO'lu gluteni yıl boyunca vücut temizlemek için uğraşmaktadır. Bu nedenle immün sistemi yorgun bir haldedir. Allah'ın yarattığı buğday 14 genliyken GDO'lu buğday 46 genlidir. İlave edilen 32 gen genetiğimizi bozduğu için ağrılara yol açmaktadır.
Ekmek içerisinde brom, yapışmayıcı, önleyici olarak domuz midesinden elde edilen maddeler. E171 yani titanyum dioksit. E173 yani alüminyum hidroksit. Kabartıcılar, sıkılaştırıcı maddeler, koruyucu maddeler bulunur. Sanki ekmek yerine zehir kokteyli içiyoruz. Nisa suresinin 118. ayetinde şeytan onlara emredeceğim. Allah'ın yarattığını değiştirecekler. Bu ayet ile sanki GDO'lu ürünler kastedilmektedir. Diğer taraftan hazır gıda kullanmakta sakınca görmeyen biri her gün yaklaşık 2000 çeşit yapay katkı maddesi tüketmektedir. Yani toksik yük artmakta. Kulak çınlaması da dahil her hastalığın önü açılmaktadır. Unutmayalım, sağlık tesadüf değildir. Her bir kişiye ne eksik ne fazla fakat doğru miktarda gıda ve egzersiz sunabilseydik sağlığın en emin yolu bulmuş olurduk diyen Hipokrat bu sözü boşuna söylememiştir. Ayrıca Hipokrat her hastalığın kendi nedeni vardır ve nedenler hiçbir ilaçla ortadan kaldırılamaz demiştir. Reçete edilen ilaçların geçici rahatlama dışında faydası olmadığı gibi birçok hastalığa da yol açmaktadır. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifa bir zaman meselesidir. Fakat bazen bir fırsat meselesidir. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilacı gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.